Burası otuz dakika. Bak. Burası de bu burası takip etsen.
Ha.
Bak burası. Ben çekeceğim şeyi. Tamam.
Bugün Tekirdağ Şarköy'de Ali Kırbaç Usta'nın demirci ocağındayız. Namı değer Kırbaç Ali, Demirci Ali. Ee, çapa yapımında bize biraz gösterdi. Tokmak, ben de biraz yardım ettim ama gerçekten zor iş. Demircilik e, romanların e, yaptığı bir meslek ama kalaycılık gibi, sepetçilik gibi bu da yavaş yavaş el sanatları arasında gidiyor bu sanat sanatta. Yeni kuşaklar bu mesleği pek e, almıyor, getirisi olmadığı için. E, öncelikle size teşekkür ederim. Bizi burada ağırladığınız için, e, ocağınızı bizim için harlattığınız için. E, sizlere e, bir takım sorularımız olacak. Kaç yaşında başladınız Ali abi bu mesleğe?
on beş yaşında. altmış ikide başladım. Babamın yanına çırak olarak girdim.
Genelde hep çapa mı yapıyorsunuz?
Yok da daha bir şeyler ne istersen demir üstünde fark etmiyor yani. Ama şu anda şu anda öyle o geçer, o yapıyorsun.
Demirden.
Ne geçiyorsa onu yapıyorsun.
Evet, mahall mahallenin ihtiyaçlarını böyle ufak tefek kırılan kaynak.
Çağırdı yani şeyi. Mahalleyle bir ilgim yok benim. Bir köylüyle benim işim.
Ha, köylerle genelde.
Köylerle. Yani ne gelse demir, çiftçinin işinle uğraşıyorum. Çiftçiye ne gerekirse onu yapıyorum ben.
Ne güzel.
Anladın mı? Ben baltadır, böyle şeydir, çapadır falan zaten onlar hazır. Mesela işte bu kızaklar var, bombardiyer. Kızak diyoruz buna.
Ha.
Çapalar altında kızak. Onu benden başka kimse yapamıyor. Anladın mı?
O senin sana has bir şey.
Evet, tabii ya, muhakkak yapar da sahtesini yap, uyduramıyor daha doğrusu önce.
Demircilik şey derler, e, baktığın zaman peygamber peygamber mesleği. Baktığın zaman Hazreti Davut'un da demiri, demiri sanatını iyi şey yaptı söylenir, hadise rivayet edilir.
Evet. Davut Aleyhisselam.
E, de, demircinin de bir çırağı olur. Senin çırağın yok galiba.
Ba oğlanlar benim ikisi de çıraktı ama ayrıldılar, evlenince ayrıldılar.
Var mı? Onlar bıraktı mı?
Ayrılınca <laughs>
Gittiler.
E beni al o zaman sen çırak olarak, ben şey yaparım.
Tamam. Olur olur.
Yalnız ben çok çalışmam. Biraz pahalıya mal olurum sana.
Tamam. Benim, benim çocuklar da saat onda geldi. Şimdi de altıda kalkarlar.
Bu iş, bu iş bir zaman işi değil mi?
Yabancı işte.
Ocağa şey yapacaksın.
Ya tabii şimdi mesela eski eski işler yok.
Eski işler yok.
Yok tabii eski işler yok yani dediğim gibi ama bizim burada bağcılık olduğu için üzüm bağları bağcılık olduğu için geçerli, hala geçerli ama beni Trakya'da tanıyorlar yani siparişe gel- geliyorlar, alıyor veriyorum yani.
Bağlı bağcılık. Anladım. Bu makine yapımıyla el yapımı arasında çok fark var değil mi?
Benim makine fark var şimdi makinede e, mesela dalburlarda var makine yapmaları ama ben şimdi çelik kullanıyorum bunu sizin orada alıyorum çelikleri ben kestiriyorum. Şeyden Balıkesir'den.
Balıkesir'den.
He, bak bunları kestiriyorum. Bunları burada kestiriyorum ben. Bizim bu tarafta Trakya'da bu çelik.
Yani sen şey levhaları Balıkesir'den alıyorsun.
Ben orada kestiriyorum hazır.
Yani kestir hazır burada bir daha dövüyorsun.
Orada getiriyor bana, gönderiyorlar kargoyla Balıkesir'den gönderirler.
Balıkesir'den.
Ben oraya gidiyorum. Gitmek kendim telefon ediyorum.
Gönderiyorlar.
Benim orada şeyim var, şekiller var onda şeylerde.
Şablonlar hazır.
Şapma orada hazır. Ee, Okan diye bir arkadaş var orada. Ona telefon ediyor. Tamam abi diyor. Kesiyor, telefon ediyor. Kargoya verdim diyor. Parayı sonra ben burada yatırıyorum onlara.
Bu demirin şey olması, çeliğin şey olmasında bir de su verme ona kaynaklı. O da ayrı bir sanat zaten.
Tabii şimdi, ya şimdi demire, demir yani yumuşak demir, yumuşak demir su versen ne olur ki? Demir olur demirdir.
Demir değil mi?
Ama bu çelik S altmış.
Ha, kodları var.
Şimdi S altmış bu makas çeliği. Anladın mı? Şimdi bu ötekiler ne yapar? Bunlar buradakiler şeyi hemen eğiliyorlar.
Eğiliyorlar evet.
E, bu eğilmez, garanti bende.
Anladım.
Adamı o, boşuna benim bak kaç benim için bu çapa bende doksan yüz lira. E doğru kırk liraya çapa da olur piyasada.
Aynen. Demek ki ma- e, kaliteli el işi biraz daha pahalı oluyor.
Ha, evet.
Ali amcamız e, bizi burada ağırladı. Ocağını yaktı. Kendisine çok teşekkür ederiz. Allah hayırlı işler versin.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah bu meslek ölmez. E, sonuçta el sanatları
Yok canım meslek ölmez. Ölmez de yetişen yok.
yetişen yok işte. Ondan diyorum.
Ha, şimdi meslek ölmez gerçi. Evet, gel şimdi orada adım olsa kendi bu, bir aileye geçinecek kere iş oluyor. Demir işi oldu mu ne çıkarsa makine ben onu yaparım.
Yani demirden ne olursa ben şekil veririm diyor.
Şimdi makine çıksa bile dediler ki şey lombardına çıkacak çapalar böyle çapalama. Ma geç çıksa ne olur ki?
Bombardına makine. Evet.
E çapalama kim yapacak? Ben yapacağım.
Evet, sana da dönecek yani el işi.
Ya, her şey bana dönüyor.
Ölmez bu meslek diyor.
E olmaz, imkansız canım. İmkan bu kızakları mesela kızağa bak göstereyim bir tanesi.
Ne güzel.
Şimdi bak şimdi bu bu kızak e, taval.
Tarıl.
Çapaların, çapaların kızağı, tamam mı?
Aha.
Şimdi bunu ben yapıyorum, tamam mı? Bir arkadaş daha o yapıyordu, tamam mı? O ben yapmıyor. Bak buradan ta Silivri'ye kadar aldılar geçen günler. Silivri'ye dört tane gönder.
Evet.
Şeyden geliyor, karşıdan geldiler, Tekirdağ'dan geldi bir şeyler. Çünkü yok, yapan yok.
Kıymetli bir şey o zaman.
Bilmiyorlar ki nasıl yapacağını.
Yani bu ocak yandığı sürece bir aileye bakar.
Ya istediği kadar şey makine çıksın, yine bize muhtaç, muhtaç bize, demirci muhtaç.
Yine biz ölmeyiz. O zaman sen de o zaman bu mesleği çocuklara iyi aktar. Çocuklar da çocuklarını aktarsın.
Ya çocuklar bugün bakma sen şimdi çekiyor mu şey?
Çekiyor.
Ha. Onun için e, derler ya, el gelin der girer şey.
Aynen doğru söylüyor.
Yani olmaz abiciğim. Çocuklar bak şimdi benim ufak olan benim burada Tekirdağ'da çalışıyor. Şeyde fabrikada. Bizim mesleğe uygun fabrika var.
Evet, yine demir işi.
Kaynakçı orada tabii. Ama boru şey kaynakçısı. Ne der şuna lazer gibi şey işte. Onlar kaynakçılar. Ev, aletler yapıyorlar onlar orada. Büyük aletler. Almanya, Amerika yapıyor.
O büyük ihracat.
O çok büyük. Adamlar tonlacıktan o fabrikalara gitti.
Ne güzel, ne güzel. Teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Ha, ben teşekkür ederim.